Selamlar YouTube. Bugün Moon'un çok zorlandığı ve benim Instagram'dan sürekli bu videoyu izle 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 diye mesaj aldığım bir videoyu izleyeceğiz. Twitch'in sizlere selamını getirdim. Twitch chatinde Matt Brody'den tut, bütün işte Arda, işte Umut, her bütün tayfa burada arkadaşlar. Kalabalığı sizleri de Twitch yayınlarımıza bekliyoruz efendim. Açıklama kısmında link var. Bugün yanımda Turnike Reis olarak bilinen Arda Biçen de buralarda. Arda Biçen hoş geldin.
Hoş bulduk efendim. Selamlar, iyi yayınlar.
Biliyorsun ki bizim bir ve birlerimiz eskiden Twitch'te, YouTube'da biliyorsun yani çok az da izlenen adamlar değiliz. Şimdi Moon ve Ty Glover olarak bilinen Atletik Slim'in bir üst versiyonu olarak böyle biliniyor daha doğrusu. Onun birebirini izleyeceğiz. iki bin beş yüz dolar değerinde değerli YouTube. iki bin, ben artık T L'sini yazıyorum. Arada da güncelliyorum. Ama bugün yani beş sıfır yedi iki bin yirmi üç bir on dört kuruyla iki bin beş yüz dolar altmış dört bin dokuz yüz doksan dokuz virgül yetmiş beş Türk lirası. Siz bu videoyu izliyorken <laughs> kaç olmuştur bilmiyorum. Yazarsınız yorumlara diyorum ve hepinize iyi seyirler diliyoruz efendim. Ee, şöyle bugün nasıl hissediyorsun adamım?
How you feeling today, man?
Fena değilim.
Is it?
Direkt maça geçiyorum ya. Şimdi kuralları okuyacağım. Ee, bağışları bir saniyelik kapatıyorum abiler. Çok teşekkür ederim. Video bittikten sonra bağışları okuyor olurum. Kurallarımız şu şekilde. Ee, herkes oyuncularla bir kez karşı karşıya gelir. on üçte maçlar biter. Birlik ve ikilik söz konusu. üç tane dribble hakkı var. Bak Moon için bu büyük sıkıntı. üç dribble hakkı. Ee, iki tane hakemimiz var. Faullerde check ball yapılır. Top baştan verilir yani. Basket faullerde ekstra sayı yok. Üst üste faul yapıldığında serbest atış atılır. Ee, eşitlik durumunda ee, King of the Court oynanır beşe kadar. Tamam. Güzel kurallar. üç dribble ve Moon. İlginç bir video olacak arkadaşlar. YouTube'dan bilmeyenler varsa Moon B H S ikiye geliyor. beş Ağustos iki bin yirmi üçte Moon Türkiye'de olacak. E bakalım yine bizim ayakkabılardan giymiş. Ty Glover'la birebir oynuyor. Bu sesi seviyorum ben. Kulağa acıyanlar olabilir. Saçma bir şut diyebilirsiniz.
Güzel savunma ama zor bir sayı.
Hocam sen yenisin galiba. Güzel savunma ama zor bir sayı derken bu Moon'un şutu.
Evet, yani bu normali mi bu?
Ha, no, gerçekten normali. Abidik gubidik şutların ustası bu adam. Ustası ve hastası diyebiliriz. Mesela. Mesela <laughs> yani.
Ya, mesela bu az öncekine göre yine normal bir sayı. Az önceki bayağı, hani, kırmızı atması gerekiyor.
Atıyor abi, atıyor. Seviyor bunları. Bir boy farkı söz konusu. Moon kendinden uzun oyunculara karşı hızını ve top hakimiyetini kullanıyor. Bir, iki. Dribble hakkı bitti. Basket. <laughs> Evet, hoş geldin Arda abi Moon'u izlemeye.
Gerçekten şaka gibi şu an, inanamıyorum yani. Bal diyesim geliyor ama haksızlık mı yapmış olurum?
Evet, şey, e, hep hep yo yo alışırsın da e, bal diyoruz e, sürekli. He, he, her videoda bir bu nasıl girdi lan falan şutumuz oluyor. Ben o yüzden normal tepki vermeye başladım artık. üç dribble hakkı var. bir, iki, üç topu tuttu. <laughs>
İnanılmaz bir, eee, şut girişi var ya. Deliksiz giriyor sürekli, farkında mısın?
Evet evet. Ne diyorsun Arda abi?
İnanamıyorum şu an gözlerime. Bu ne abi? Bu
Buna karşı oynayacaksın bu arada.
Bu cheat engine adam gerçek hayatta cheat engine yazmış. Ben mi oynayacağım buna karşı?
Aa!
Bir şey söyleyeyim mi?
Aa!
Chat'im şakam olmaz.
<laughs> Ty Glover.
<chuckles>
Basket faul.
Üçlükte gelsin Moon. Buradan Moon'u üçlüğe davet ediyorum.
Abi çok emin olma, o atıyor bayağı, haberi de olsun.
Moon'un Red Bull şampiyonluğu var mı kardeşim?
Yok, doğru.
Tamam.
Doğru.
Konu kapandı o zaman.
Bu adam Red Bull'da üçlük şampiyonu oldu da Ty Glover çok küçüksün dedi.
Ty Glover da zorlanmaya başladı.
Bilmeyenler için şeyi de söylemiş olayım bir kere daha. Diğer videolarda da söyledim. Moon N B A iki K yirmi dörtte kendisine özel animasyon paketine sahip olacak. Üst üste iki faul yaptığı için Ty Glover bir de serbest atış kullandı. Ama yani and one'larda faul... Hocam keşke serbest atış olmayaydı ya. Gerçi öyle de adamlar birbirlerini döver, o da doğru.
Arka arkaya evet, çok çok sertleşir oyun bu sefer aynen.
Ty Glover of. <laughs>
Yatırdı bir tık Moon'u.
Ty Glover insanlar bu yüzden izlememizi istiyordu herhalde. Savunmada bu kadar çaresiz kaldığını çok göremedik. Faul. Her şeye çalma be. Değerli faul.
Evet, hakemler bir tık böyle çok yo faul çalmış mı?
Çaldı çaldı.
Çaldı.
Evet, mola, mola almışlar. Her oyuncunun da iki üç mola hakkı oluyor böyle videolarda da hocam. <laughs>
Yalnız, eee, ne fauldü hocam bu? Sen söyle İngilizcesini. Flagrant.
Flagrant aynen.
Evet.
Kucaklama. <laughs> Türkçesi de faul.
Evet.
Kucaklama faulü.
Kucağına alma, merdiven gibi dırmanma faulü.
<laughs> Dırmandım dediğimiz faulden.
Dırmanma, evet.
Dribble'ı nasıl sayıyoruz abi? Ee, bir, iki, üç. Ya buna daha iyi cevap nasıl verebilirim bilemedim.
<chuckles> Evet, top top yere her sektiğinde sayı ekliyorsun işte.
<laughs>
Ya bir iki üç.
bir, iki, üç. Faul falan yok. Oyna lan. Oyna.
Yalnız adam bizi trollediyse trollendik. Fark ettin mi? Bayağı saydık yani.
Tamam canım ama bir, çok bilinen bir şey değil ya sonuçta.
<chuckles>
Şut geliyor. Oh.
Önce topu blokladı diyor.
Ty Glover'ın suratında abi yemin olsun temas etmedim bakışı.
Şimdi şöyle bunu anlatayım abi. Bunu anlatayım. Shooter zone diye bir, bir şey var Arda abi. Hem sana anlatayım, bilmeyenler de öğrenmiş olur. Şimdi bunun havaya bir kalksın. İnici alana veya biraz önüne biraz arkasına düştüğün zaman adamı sakatlama ihtimalin olduğu için faul çalınıyor. Blok tertemiz ama düşme problemi olduğu için faul çalmışlar. Doğru karar olduğunu savunmaktayım.
Evet, genelde ele temas var mı yok mu ona bakılıyor şut bloklarında ama, eee, şu shooter zone önemli tabii.
Ayaklara da bakmak lazım.
Diğer türlü sakatlık olur, evet.
Tabii canım, Zaza Pachulia'nın Kawhi Leonard'a yaptığı. Pardon, Kawhi Leonard, hani Leonard'a yapmışlardı. bir, iki, üç. Sever böyle şutları ama
Ne diyorsun derken?
Moon'u ilk defa böyle görüyorum şakasız. Hem savunmada çaresiz hem hücumda ikidir blok yiyor. Tamam.
Release'ler çok kaliteli ama ikisinin de.
E tabii canım.
Çok, çok kaliteli, yüksek seviye yani baksana.
Baksana. Abi iki bin beş yüz dolar için oynuyorsun. Şu an sana deseler ki yetmiş bin Türk lirası için maça çıkıyorsun. <laughs> Türkiye'de neler, neler olur yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani en son bin T L için Sneaks Up'ta yaptığımız şovu hatırla diyorum.
<laughs> Orta sahadan atıp dönüyordun falan.
Başka bir şey demiyorum sana. Aynen.
Bunda. E, bu arada rebound yok. Bir de top hani vurduğu zaman oyun durup direkt karşıya geçiyor. Top kaybı sayılıyor.
Moon'un şortunu çok beğendim ben. Ön tarafında Wade yazıyor.
Wade'in markası abi hepsi çok iyi ya. Giyinmeyi biliyorlar.
Çok, çok tatlı. Aynen, hoşuma gitti bayağı. Bulursam alırım yani.
Ne diyorsun ya Moon?
Biraz, biraz down gördüm hocam Mood'u. Ne diyorsun?
Evet, Moon, ya böyle çok hype değil ama Moon hep öyle abi zaten. Çok üstüne gelinirse böyle konuşuyor. Bir de yapabileceği çok bir şey yok. Karşısındaki adam hem şut atabiliyor hem uzun ondan hem içeriden bitirebiliyor, smaç vurabiliyor.
Evet.
Sinir bozucudur yani bir kısa olarak ben de düşünüyorum.
Zor tabii. Yani boy farkı çok var mı diye soracaktım ki şu an baktım bayağı var.
Var var var, var abi var. Ya bayağı değil de atıyorum
beş santim var ya.
minimum, evet minimum beş altı santim var.
beş altı santim
Ya üç ya ama üç dribble limiti koymak Moon için şey gibi, ne bileyim, eli kolu bağlamak olmuş biraz.
ciddi hocam.
Ona rağmen aa!
A! Moon'a şu an bir High School Musical Vanessa lazım.
Ya şey gibi düşünebilirsiniz abi. Stephen Curry ile bir ve bir atıyorsun ama adama şut atmayı yasaklıyorsun gibi. Ha, o adamın olayı o yani. Tabii ki de diğer şeylerde de iyi de.
Uy. Evet.
yedi dört.
Tekme yumruk atmaya başladılar topa.
Hocam iki bin beş yüz dolar ya Amerika'da bile.
iki bin beş yüz dolar diyorsun, evet.
Ya üstüne bir hani bir de kendin koyup araba falan alabiliyorsun yani. Kötü bir araba bile olsa ayağı yerden kesiyor. Ne diyorsun ya? yedi dört.
Two more dribbles can I dedi de Moon cevap verdi yedi altı.
O!
Bravo oğlum.
E, o topa yumruğu attıktan sonra bir sinirlendi.
Ben seviyorum ya Moon'u. Bir sempatim var ona. Bir tane daha. Flashback.
E, tam ama gerçekten senin seveceğin tarzda bir oyuncu. Hani o vücut animasyonları olsun, duruşu olsun, pozları olsun tam Alper Biçen oyuncusu yani belli.
Evet evet. O ya N B A'de açtığım karakter gibi abi adam.
Aynen.
Ve
<chuckles> Doğru, senin park karakterin gibi gerçekten.
giyim tarzı falan da öyle, saçları da öyle. Şu an oyundaki iki K'deki karakterim aynısı benim.
Ayakkabı seçimine kadar bayağı senlik, öyle söyleyeyim.
Yalnız solda da Kobe beş mi dört mü o? Kobe dört galiba. Of. Basket faul.
on üçte mi bitiyordu maç?
Evet.
Eyvah. Moon'um.
Serbest atış mı ya bir de ya? Abi, abi bilemedim ya. üç dribble serbest atış. Moon ağla biraz ya.
Hakeme yazar gibi evet yani vermedi.
Abi hakemlik bir şey de yok. Kural olarak lan hani Moon'un turnuvası değilmiş yani bu abi. Vur bir anda.
Daha çok Moon'un bir challenge'ı gibi duruyor şu an video.
Eyvah faul. İki atış.
Bir atış değil mi?
Ya pardon bir atış. <laughs> Alışkanlık olmuş. Kaçırırsa top Moon'da, atarsa onda mı oluyor? Atarsa da onda galiba. Moon'da yani.
Ty Glover'da tam bir böyle sessiz, soğukkanlı bir seri katil imajı var Ty Glover'da da.
K D havası hocam.
Evet. Evet, gerçekten K D havası var. Tam kol uzunluğu falan.
Ulan bir şey söyleyeceğim. Videoyu durdurdum. Arda biz seninle şey konuşmuştuk ya, hani Shane Larkin'in vücudunu görüp acaba LeBron nedir falan demiştik ya. Ya Ty Glover'ı görüp burada diyoruz ki K D acaba K D ne yani hani ne yani, anladın mı onlar gerçek hayatta?
Aynen. Ya televizyondan bakıldığında gerçekten Ty Glover ve K D benziyor olabilir ama yakından gördüğünüzde çok fark hissedeceğinize, göreceğinize eminim yani.
Abi canım K D yirmi santim falan daha uzun abimizden. İyi savunma, yine faul. Şimdi bir daha mı serbest atış? Her serbest atışta fauller sıfırlanıyor diğer videolardaki gibi. Okey. Yoksa hani
Büyük ihtimalle iki faulden sonra şey yapıyor.
evet, her iki faulde bir serbest atış arda arda, doğru.
Serbest oluyor.
dokuz altı.
Moon için evet güzel bir tabir gördüm chatte. Shifty. Hani akışkan, kayışkan.
Tabii hocam yani sen sen bayağı yenisin galiba. Gayış gibi oynar kendisi.
Gayış, evet. Ben bu ortama çok yani
Shifty'ye Shifty'ye hala doğru bir şey yapamadık Arda abi. Kelime bulamadık.
Shifty'nin doğru şey mi? Akışkan.
Ama akışkan oyuncu da hiç mesela Cel ile yap ne reçel turnikesi mi yani?
Anladım. Bulalım hemen. Çevirelim hemen, eee, T D K'ya eklettirelim. Shifty'nin tam Türkçesini bulayım ben.
Ya biz işte şey diyoruz yani, yılan gibi, gayış gibi, mermi gibi oynuyor falan diye. Dur dokuz altı. On bir dakika kaldı videonun bitimine. Ty Glover. Of temiz lan. Temiz lan.
Temiz bu ya. Gerçekten temiz.
Yapma bunu abi, yapma diyor. Bakalım.
Hadi hakem, hadi gerçekten.
Yani birazcık faul olabilirmiş ama
N B A'de miyiz kardeşim? Ne bu? Avrupa basketbolu mu oynuyor? Sokak basketbolu yani.
dokuz altı.
Animasyona girdi Ty Glover.
<laughs>
Ne diyorsun ya? Bir a ateş şutu geldi bir Ty Glover'dan.
Evet. Çıkardığı yere bak topu. Bak durduracağım. Temiz çıkarmış bu arada.
Bav şutu tam.
Daya gır bao. on bir altı.
Hadi oradan ya.
Eyvallah Moon. Hocam
Moon I love you bro deyip bitirmiş. Güzel. Respect de çakmış.
yani o üç ve üç şey üç dribble'ı yani ee, güzel videoydu ama Ty Glover'ın eline sağlık. Temiz yenmiş. Ve üç dribble Moon mm-mm, mm-mm. Ty iyiymiş evet. Ty'a saygılar hocam buradan.
Moon bayağı zorlanmış ya. Top süremediği için bir süre sonra şutlarda zorlanmış, hücumda zorlanmış, savunmada zorlanmış. Ty Glover bayağı rahattı yani.
Ama ta, ama Ty'ın şeyin e, sen Moon'un makarası o abi yani. Var olma amacı o zaten.
Evet.
Diyoruz, bu videonun sonuna geliyoruz o zaman yani.
Ya LeBron'u LeBron'u getirip diyorsun ki smaç basma. Zaten basamıyor da işte sen basma diyorsun yani.
Bu adam ekstra bir hater ya.
Ufak bir <unintelligible>
Bu adam var ya next level bir hater hocam.
<laughs>
Ee, videoyu kapatıyorum. Öpüyorum YouTube. Bay bay.
Görüşmek üzere.